Aleykümselam. Hepiniz hoş geldiniz. Hoş bulduk. Allah Tebarek ve Teala dünyanızı da ahiretinizi de güzel etsin inşallah. Amin. Şimdi hakikaten bu kadar güzel gençleri insan böyle karşısına görünce kendimi de genç hissediyorum ama yani hakikaten hepiniz apayrı bir güzelliğiniz var. Allah Tebarek ve Teala sizleri muhafaza etsin inşallah. Amin. Biz sizleri çok seviyoruz. Özellikle Aksaray Derneği olarak da bu organize yaptık. Gençlerimize faydalı olmak açısından, onları kaynaştırmak için, onları bir araya getirmek için, onların dünya ve ahiretin kurtuluşu için bir şeyler yapmak için bu faaliyetleri biz yapıyoruz. Ama sizlerden istediğimiz özellikle biz sizin kıymetinizi bilmeye çalışacağız inşallah. Size hizmet etmeye çalışacağız. Ama sizler de birbirinizin kıymetini bilin. Çünkü top gelip geçicidir. Ama buradaki dostluk önemli olan dostluktur. Ve gençler şöyle de bir dostluk kurun. Yani sadece bu dostluğunuz bu dünyaya ait olmasın. Bu dostluğu ahirette de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dizinin dibinde taçlandırmak gerekiyor. Çünkü birbirinizin ahiretini düşünemiyorsanız o zaman bu dostluk da dostluk olmaz. Onun için de bu noktada özellikle birbirinize karşı olan hal ve hareketleriniz, birbirinize karşı olan davranışlarınız, birbirinize karşı olan sözleriniz, cümleleriniz çok önemli. Onun için ne olursa olsun birbirinizin kalbini kırmayın. Kalbinizi yaratan, sizin kalbinizi size bu şekli veren Allah'tır. Onun için bu noktada da dikkat edin. Çünkü insan birbirinin kalbini kırdığı zaman bir daha onu geri alır. Allah Tebarek ve Teala dünyada da ahirette de bütün sıkıntılarınızı gidersin. Allah Tebarek ve Teala bütün sevdiklerinizle beraber yarın ahirette Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dizin dibinde olmayı nasip etsin. Ben bir dua edeyim, siz de buna dua amin deyin inşallah. Çünkü buradaki gençlerimizin çoğu bekardır. Öyle değil mi? Yani çünkü çoğu bekardır. Belki %90 bekardır. Onun için yani ben şu duayı size yapacağım ama siz de kendiniz için şu duayı yapın. Ya Rabbi, bu gençlerimize öyle güzel eşler nasip et ki onların evlerini cennet bahçesine, cennette de onlarla beraber olacak eşler nasip et. Amin. Ve Allah Tebarek ve Teala evli olan gençlerimize de onların evlerini cennet bahçesine dönüştürsün ve birbirinden de cennetin kokusunu tatırsın. Amin. Ben son olarak da şunu söyleyeyim. Bakın gençler, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki insan evlenince dinin yarısı tamamlanmış olur. Yani evlilik bir dindir aslında. Dinin yarısıdır. Yani onun için evliliğin kadri, kıymetini, değerini bilmek gerekiyor. İkinci bir hadis diyor ki insan eşinden cennetin kokusunu tadabilir.
Yani evet, cenneti biz bu dünyada görmeyeceğiz ama Allah Tebarek ve Teala cennetin kokusunu insan eşinden tadabilir diyor. Onun için de işte eş seçerken de size cennetin kokusunu tattıracak insanlar seçin. Allah Tebarek ve Teala hepinizden razı olsun. Allah sizlerden razı olsun. Siz o güzel dualarınızda bizi unutmayın. Bizler de kendi dualarımızda inşallah sizleri unutmayacağız. Amin. Tekrar hakkınızı helal edin. Sürçülisan etmişsek affolun. Allah Tebarek ve Teala güzelliklerinizi çoğaltsın inşallah. Amin. Oldu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Çok aziz ve kıymetli kardeşlerim, biz bugün Aksaray Jugendkulturverein olarak, dernek olarak gençlerimizi bu futbol sahasında, Halle'de, onlar inşallah top oynayacaklar. Biz de onları seyretmeye geldik. Onların o güzelliklerini görmeye geldik. İnşallah Rabbim hayırlara ve güzelliklere vesile kılsın inşallah. Tabii buradaki amacımız gençlerimize hizmet etmektir. Yani büyükler olarak gençlerimize hizmet etmek, onların dünya ve ahiretlerinin kurtuluşu için elimizdeki bütün çaba ve gayreti göstermemizdir. Onun için Allah'a şükürler olsun, çok güzel ve çok temiz, kıymetli gençlerimiz var. Allah onlardan razı olsun. Allah Tebarek ve Teala böyle gençlerimizin sayılarını çoğaltsın inşallah. Tabii biz gençlerimizden de istediğimiz şudur. Biz onları Allah için çok seviyoruz. Ama Rabbimizden de istediğimiz şudur ki Allah Tebarek ve Teala hem bu dünyada kalplerimizi pekişleştirsin, hem de ahirette de bizleri Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dizinin dibinde ayırmasın inşallah. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği gibi insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Hadisin çerçevesinde bizler de hizmet etmeye çalışıyoruz. Allah Tebarek ve Teala yapmış olduğumuz bütün hizmetleri kendi dergah izzetinde kabul etsin. Allah Tebarek ve Teala kendisinin razı olacağı şekilde hizmet etmeyi bizlere nasip etsin. Bizleri dinleyen bütün kardeşlerime, özellikle Aksaray ve bütün kardeşlerimizden de biz şunu istiyoruz. Hem bu gençlerimize dua etsinler hem de bize dua etsinler. Allah Tebarek ve Teala hepinizden razı olsun tekrar. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.